Türk Dünyasının 2025 Kültür Başkenti Aktau resmi açılış gününe hazır. Kazakistan'ın ve Türksoy'un ev sahipliğinde yarın açılış töreni düzenlenecek. Açılış öncesi son gelişmeler ve törenin ayrıntıları için Aktau'ya dönelim ve sözü TRT Kazakistan muhabiri Nurgali Jusipbay'a bırakalım.
Efendim, bugünkü yayınımızı, özel yayınımızı Türk Dünyasının 2025 Kültür Başkenti Aktau'dan gerçekleştiriyoruz. Bilindiği üzere günler geçtikçe Türk Dünyası arasındaki birlik, beraberlik ve dayanışma daha da güçlenmekte, pekişmekte ve derinleşmektedir. Ve buna tanıklık etmek, doğrusunu söylemem gerekirse, heyecan veriyor. Ve bu bağlamda bugünlerde Aktau'da heyecan dorukta, zira Kazakistan'ın ve Türksoy'un ev sahipliğinde büyük bir organizasyon yapılacak yarın. Yarın Aktau Türk Dünyasının Kültür Başkenti yılının açılış töreni düzenlenecek. Bundan dolayı hazırlıklar tamamlanmış bulunuyor. Arka fonda görüyorsunuz ve bu önemli organizasyonun ayrıntılarını öğrenmek üzere ve Aktau'nun neden Türk Dünyasının kültür başkenti olarak seçildiğine dair önemli bilgileri almak üzere canlı yayın konuğu olarak Mangistau Valiliği Kültür Bölüm Başkanı Nurtas Salih'i ağırlıyoruz ve hemen mikrofonu vakit kaybetmeden kendisine uzatıyoruz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Aktau, Kazakistan'ın Hazar kıyısındaki Cevheri, Gözbebeği, Akşehir'i, Nazlışehir, Aktau önemli organizasyona ev sahipliği yapıyor. Bizlere TRT Avaz ve Türkistan Gündemi seyircilerine neler aktarırsınız ve bir de seyircilerimize neden Aktau'nun Türk Dünyasının kültür başkenti olarak seçildiğine dair bilgileri bize tekrar yenileyebilir misiniz efendim? Bu konuda neler aktarırsınız?
Рахмет, қош келдіңіздер. Біздер бүгін Ақтау түркі әлемінің мәдени астанасы мерейлі жылының ашылу салтанатындамыз. Яғни Дархан дала этноауыл қалашығы жұмыс жасап жатыр. Сәуір айының 4-і, 5-і, 6-сы күндері жұмыс жасайтын болады. Ертең 5-і күні гала концертпен кешке ресми ашылу салтанаты өтетін болады.
Evet, arka fonda da gördüğünüz gibi Aktau'da meydanda etnoköy kuruldu ve bu köy önümüzdeki 3 gün aktif ve etkin faaliyetleri, kültür faaliyetlerini devam edecek. Yarın ise Aktau'da Aktau Türk Dünyasının 2025 Kültür Başkenti'nin açılış töreni düzenlenecek.
Ақтау түркі әлемінің мәдени астанасы мерейлі атағы біз үшін үлкен, үлкен мәртебе. Бұл атақпен 2023 жылы Әзірбайжанның Шуша қаласында министрлер кеңесінде тарихи шешім қабылданып, Ақтау қаласы сайланған болатын. Сол хабардан бері біздер үлкен жұмыстар жасап, үлкен дайындықты жұмыстар жасап, бүгін міне мәресіне жетіп отырмыз. Бүгінгі күні осы мерейлі жылды ашатын болатынбыз.
Evet, Aktau'a Türk Dünyasının kültür başkenti statüsünün verilmesi bizim için onur ve bu önemli ve onurlu bir karar. Şuşa'da gerçekleştirilen toplantı ve kurultay sonucunda verilmişti ve bu doğrultuda biz de hazırlıklarımızı tamamladık ve aktardığımız gibi yarın da Kültür Başkenti yılının açılış töreni düzenlenecek.
Бұл жоба бізге үлкен мәртебе және көптеген септігін тигізеді деп ойлаймыз. Соның ішінде мына өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуы, туристік дамуы, мәдени дамуына жақсы серпін береді деп есептейміз. Және ар жағында осы түркі ұлттарының, түркі халықтарының мәдени ынтымақтастық, достық байланыстарын арттырады деп есептейміз.
Ve bu Türk Dünyasının kültür başkenti statüsü bölgenin ekonomik ve turistik de kalkınmasına büyük katkı sağlayacak ve aynı zamanda Türk dünyası arasında Türk dünyasındaki kültürel işbirliğinin artmasına büyük katkı sağlayacağına güvencimiz ve inancımız tamdır diyor. Бізге мына сұраққа жауап бересіз ба? Ақтау неліктен түркі әлемінің мәдени астанасы ретінде таңдалды? Bizlere şu soruya yanıtlayabilir misiniz? Neden Aktau Türk dünyasının kültür başkenti olarak seçildi?
Енді бұл мәртебе біз үшін жоғары мәртебе деп есептейміз. Бұл таңдау тек қана Ақтау қаласы емес, жалпы Маңғыстау облысын алып көретін болсақ, тарихи мәдени орындарға бай, тарихына үңілетін болсақ, көптеген мәдени біздің тұлғаларымыз, ағартушыларымыз осы салада еңбек еткен және Қазақстанның мәдениетінде, қазақ ұлтының мәдениетінде ойып алатын орны ерекше. Және Ақтау қаласының орналасуы да осы түркі әлемінде қара шаңырақ деп есептесек те болады. Каспий теңізінің жағалауындағы теңізге шығатын жалғыз қақпа Қазақстанның. Бұл әлем Еуропаға да, Азияға да жалпы күре тамыр жолдың бойында орналасқан, логистик жағынан да өте қолайлы орын болып табылады.
Evet, Aktau sadece şehir açısından değil, bölge açısından da, Mangistau bölgesi açısından da önemli. Zira bölge hem kültürel hem tarihi zengin mirasları barındırıyor. Aynı zamanda Aktau'nun bir liman şehri olması sebebiyle de hem lojistik hem ticaret hem de jeopolitik açıdan büyük öneme sahip olduğunu aktardı. Bugün canlı yayında Mangistau Vali Kültür Bölüm Başkanı Nurtas Salih ve biz de kendisine teşekkürlerimizi iletiyoruz. Efendim, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Türk Dünyasının 2025 Kültür Başkenti Aktau'dan Türkiye ve Türk Dünyası'na son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Aktau'daki resmi açılış töreni öncesi son notları aktaran TRT Kazakistan muhabiri Nurgali Josipbay'a da teşekkür edelim.